Bugün e, gerçekten güzel mücadele oldu. E, galip geldiniz.
Gerçek, gerçekten rakibimiz de iyiydi, biz de iyiydik. Biz kazandık sevinçliyiz ama güzel mücadele oldu. Herkes zevk aldı, biz de zevk aldık. Bu kadar güçlü beklemiyorduk rakibimizi. Biz de ona göre geldik. Daha sonraki maçlarda daha ciddi kadroyla çıkacağız.
Evet, tebrikler.
Sağ olun.
Nevzat, e,
Maç kaç kaç bitti abi?
Sonra bir şey söyleyeceğim.
valla farklı bir tahmin. Evet Nevzat, bugün e, maç gerçekten güzel geçti. E, karşılıklı ataklar. Sen birçok pozisyonu kurtarmadığına rağmen e, yine bir fark oldu. Özellikle son saniyede çıkardığın top çok güzeldi.
Evet.
Görüşlerini alabilir miyim maçla ilgili?
Maç aslında çok güzel geçti. Hafif de sert geçti ama güzel bir maç oldu. Ee, hiç ummadığımız bir mağlubiyet. Aslında yenmeye çıkmıştık ama e, olmadı. Rakibi tebrik ederim. Onlar da kazanmayı hak ettiler.
Ben buradan birisine bir şey söylemek istiyorum. Aşkım seni seviyorum. Üzdüğüm için özür dilerim.